Ha fele vursana, fele vur. Sıkıntı yok, fele vur. Öldük. Bekle kalkma, bekle bekle bekle, sıkıntı yok, dur. Gürkan'ı rezledim ben bir tur. Sana 10 basıyorum o zaman. Drop'u da... Aa bizde lan.
Gel gel gel. Rasaga'ya gel. Desat Rasaga'ya.
Yani Atata R'ye mi attı cidden ya?
Desat.
Drop kalk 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 çeksen.
Bu ne veriyor lan?
Yani Gram amına koyayım, ikisi de kötü.
bu da aynı. Allah amına koyayım, bir fela aldık. O da çöp attı.
Neyse iyi.
Kanka bir yere vurduma getiriyor. Nihat kanka mele.
Vurdur. 10 kaldım ben bir tur kür al. Kürden sonra Eko hazır. Bekle. Dön vur soluna. Bir dakika.
Arkadan da
Hendrik'i çeker misin?
Var ya deli gibi respawn olur.
En solun geliyor kanka.
Bekle oraya koş Serhat Blink hazır. Atla vur. Atla uzat uzat vuracaklar. Temiz orayı zaten evet oraya. Dön arkana dön arkana dön. Tamam moba vursana, moba vur, etrafa bakacağım. Aleykümselam maydanoz. Hemen taş olmayan seri. Var mı başka seri vereceğim? Bana gel bana gel atma bekle. Bana des at desini koş bahçeye koş hazır. Uzat Ekon lideri. Vura vura gitsen oraya. Z'den evet.
İlerisi de var bizim giriş.
Dönsen arkana. Dön dön dön. Hakan atla.
Açık mı?
Evet atla vur Eko torla.
At.
Kanka ölsün hadi ya. Tek atsana bir kes.
Elsaga'ya doğru tara lan.
Arkanı dön arkanı dön arka tepede dön okşar. Kafamı doğru gel. Kafamı bana bende kal. Buraya vur. Des hazır. Atla vur soluma Eko. Uzat soluma. Sollu sollu sollu. Atmasın o körü ya. En sağ köşeye en sağ. Devam edelim oraya.
Oraya topladı beyler.
Göremiyoruz.
Onu arkanda birliği kes. Tek yiyecek tek yiyecek. Kes onu.
İlerisi de var.
Kes onu gel bana. Kes onu gel bana gel.
70 kere top topluyor.
Hayır arkana dönsene kanka dön. Blink yapacağım gel. En sağ 80 kür at 80 kür at seri. Dur burada dur.
Yok yok yok.
Tamam, koş hazır. İlerle ilerle hazır.
Kür atacağım.
Devam et sen devam et. Sollu atla vur. Atla.
Dedin 10 kattım ya. Sıra çık.
Sen Bana un atsana ya.
Ölme.
At at. On kalmam dur. Kaçma kaçma kaçma. Desman hazır. Atla hemen sağdan bile tıkla içine bile kes bile kes. En sağ pires veya gaydı. SL'ye dön hemen bile. SL'ye dön Tamam.
Bir tane daha bir linkim var kanka girişe.
En sağ parti oyun süperli. Just for me kes on kaldım. Kür dön. Bana des hazır. Atla vur deden erit. Deden vur kafama. En parti oyun dön hemen terbiye kadın. Çabuk terbiye kes. Arkan gelecek. En sol diğer pires. En sola koş. En sola koş. En sola koş. Eko hazır.
Evet.
Vur. Oyna zaten. X'den erit hemen. Z'den erit. Z'den erit. Bana des hazır. Oynat tamam sıkıntı yok yerim ben oynat ya. Çık yere bir tur.
Geri gel.
Eyvallah Burak hoş geldin.
Yardılar kanka.
Yürü yürü yürü. En sol ölüyorsunuz mu ya? Felo tepesi oğlum nereye desem?
Niko sola gel, sola sola sola.
Efendim. Döndüm oraya. Bana da hazır. Atla ileri koş. Atla uzat vursana.
Tamam,
Sen daha yakın mısın? Pardon ya. Gel.
Tamam sola koş. Hayır oradan devam et sola. Şey koridora gel gel.
Koş oraya. 80 kür var mı?
Aa iki parti.
10 kaldım. Koş hayır koş koş koş.
Geliyorum,
Eko hazır. İleri doğru vur ileri. Vur vur yıkılacak vur.
Görmüyorsunuz.
Süpersiniz be.
Vur zaten bizde kaldı zaten hepsi.
Elleri parladı, beni tekleyecekler sandım, o yüzden çıktım geri.
Arkamızda bir şey püskürtüyor ama çözemedim kanka. Yine mi kapandı arka taraf?
Gel gel. Oğlum arkamız harbiden yanıyor ki alev alev de.
Kanka arkamızda bir şey püskürttü meleği.
Bahçe aşağı bubble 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 gel onların bahçe blink.
Gördüm gördüm.
Serhat hazır. Atla vur atla vur atla vur. Koşma la. Çar ayakta duramıyor amına koyayım ya.
Çanta kilitliyor.
Her şeye kilitliyorum ya.
Hangi çar ona LR atayım sürekli?
Bana at var oğlum 350 liram var daha ne yapayım ki?
Kes onu kes onu.
Ha, var öyleden biri zannettim kanka.
Crazy Minor eyvallah bunun için hoş geldin.
Kasıyorum potu da sike yapmıyor ki.
Yani
Biri kilitlendi orada ona diyor zannettim.
tepe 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 tepe. Koş oraya forget koş koş koş.
Link'im var.
Tam blink bekle koş blink blink.
Tamam.
Çık lan önümden.
Forget geri gel kanka beni kaçacağım.
Koş sen koş Serhat koş.
80 açtım yürü.
Hazır. Atla vur atla vur. İlerle son Z'den erit geç Z'den erit geç.
10 attım ben Nihat.
Al ilerle erit erit.
Prova tek attım ben.
Alacağım onka düş düş altı düş. Vur vur geç.
Öne taş.
Forget'te kaldım ben yürü.
Elimi düşürdüm kanka bir daha 10K duruyorsun diye.
Aşağı düş aşağı düş. Altına eko hazır. Vur aşağı sağla vursana Fred'in üzerine doğru.
Alacaktım da direkt.
Tamam devam et sür sür.
Aşağı düşeyim mi?
Öleceksin amına koyayım düşünme derken zaten. Yürü.
Hı.
<laughs> Amına.
Gürkan des açacağım Gürkan.
Kes onu kes kes.
Bu tarafına kaçıyorlar yani.
Bu öksürük bana yapıştı kaldı amına koyayım ya.
Arkana dönsene dön. Kaçma kaçma. Dön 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 dön.
Beni çek Sedat, çok ilerideyim.
Gökte dön. Sağdaki asistler vuruyor.
Aldım kanka.
Dön birliğe vur.
Neyse o.
Torlu ileri.
O mage neydi la deminki? 9 full.
Lan mırk beni mi kesiyorsun?
Linkim açıldı kanka.
Hiç öne yapışma ya. Okçular var direkt.
Ünat önümüz.
Hı.
Atla vur lan.
Bunlar ne la cullukla?
Vur eko vur vur vur. Adamlar.
Tara lan tara lan tara lan tara lan.
Ne?
Ice tüpçüler zannettim la bir an.
Ne? İleri ileri.
Niko Niko attım at 80 yok.
Geri gel geri gel geri gel. Geri gel geri gel.
Ananı açtım açılacak bekle.
Bekle geri gel.
Kayacağım gel Gürkan.
Bak koş deyince hazır. Kürden sonra koş. En sağ dibi en sağ dibi hazır.
Attım 80.
Bir link.
Tamam.
Atla vur Eko birliği. İki tane vur en sola koş. Dön sola dön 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 dön.
Gelmedi şuramana yarım saplıyız ya.
Dön.
Tek tek atıyorum.
Yürü sola. Vur oraya geçsene.
Devam edin.
Tepede bende kal. Des bende kal. Des bende kal.
Arkadayım bak, dikkat et.
Des bende kal. Oğlum zaten 80 küllüm.
Arkadayım.
Des hazır. Atla vur en sana.
Tepe vurdu, tepe vurdu.
Vur en sana vur.
Ne attım?
Konkal.
Bir dakika. Oo, kim vurdu lan orayı?
Çok iyisiniz lan.
Süpersiniz la.
Tırman. Gel bana, bana gel, bana gel. Bak onkan var mı? Seri des hazır.
Bir linkim var.
Atla bir link sana bırak. Atla bir link sana atla.
Onu attım.
Kanka geride çıktım.
Devam et, devam et, devam et.
Nihat geri çıktım.
Kür attım ben sana.
Ya yavrum bir dur ya.
Geri çıktım. Ben de kilitlendim kanka, zaten yine atlayamadım. Kilitlendim zaten kanka.
Abi geldi, bunlar geri dönecekler ya. Aşağı düşüyorlar da.
Bende kalsana bir tür. Bir linkim var. Gel yanıma gel. Yanıma gel. Sen yanıma gel.
Geliyorum kanka, kilitlendim, geride kaldım, bir dakika geliyorum.
Ya var ya.
Ölecekler la.
Lan ne ölecek adam savaştı ama.
Evet, evet.
Onun boynunu kıracağım, onu bırak.
Aa, gör diye vay Allah'ım gör diye.
İlerle sür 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 sür.
Hala Nova atıyor. Vur şu yukarıdaki presi.
Des hazır. Atla vur sana Eko kal.
Onu attım. Hayır hayır kitim, hayır kitim, hayır kitim.
Hit yedim ya.
Vur sen Eko yıkılacaklar vur ya. Boş ver kiti.
Felankor tepesine toplandılar.
Dön bana ikiye.
LR.
Forget'i çek.
Blink bekle çık tektim aldım ben bir tür.
10 yok Nihat, yaptırma, 10 yok, 10 yok.
Bak Blink hazır. Benimle hazır. İleri atla buraya atla uzat uzat. Bura bura geç. Zeden erite geç.
Evet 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 evet, devam edin, devam edin.
Erit Zeden erite geçsene. Zeden erite geç. Vur vur erit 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 erit. En sola en sola koş sola koş. Birliği
Anıl sen
Yine bir
kessene birliği.
TC mi bastın?
linkim neyse tamam.
Birliği kes. Des bende kal hazır.
Ne?
Çık oğlum önümden ya.
Bastın.
Bak basılıydı ya.
Kes şu sol. Şunu kes lan atmasın atmasın atamaz.
Oğlum 3 tane vuruyor çarları ya.
Ali abi
Hala çekiyor
Eko hazır.
yine Ali abi geçti.
oğlum çek.
Vur. Vur Eko vur vur. Tamam kes oraya gel geri gel. İki durma gel.
<laughs> Bunlar çok kötü zaman.
Ali abi kesene bereket Ali abi.
Ya SC bitti ya, bak bir önüne atar mısın?
Alzheimer'lı.
Bak bak önünün görüyor arkada 80 kilo var mı seri?
Gelsene kanka.
Ya da atmaya gerek yok.
Var.
Seri at gel. Bir linkim vardır. At tekrar göre at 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 siktir at at at.
Tamam var kanka.
Çok uzaksın, gelmez. Bekle hepsini bir yere. Bekle hazır attım yürü.
At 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 koş.
Çekme lan, yürü lan.
Unt at bana unt at. Arkada ben onu kalacağım. Blink hazır. Sağla hazır.
Bırak kontrolü. Siktir et.
Araya atla vur at. Ben niye elimi düşürdüm ki sonra?
Evet evet evet. Bırak attım.
Oyna den erit erit oyna.
Oğlum dedim ya yine mi yanlış
Hayır oyna den oyna.
atma mı diyecektin amına koyayım.
Evet psikolojim bozuldu.
Arkada kalan atla oyna den. Atla atla atla.
Vallahi bozuldu kanka.
Sikeceğim kafayı.
Gel şunu kes.
Nereye gidiyoruz? Ne?
Bak en sağ. <laughs> Ne salak mısın?
Bir linkim yok kanka.
Tepeye çıkma.
Anıl şey gibi tamam vuracağım kırbacı diyor ya o çocuk.
Aleykümselam aşık.
Evet bitti bitti oraya.
Gel gel.
Dur çekme kesmiyorum dur. Çekse de döneceğim.
Gel salak. Arkanı dönsen arkanı dön bizim bahçe tarafı gel.
Atla sen zene oyna şunu. Kes birliği kes. En sağ. Bunları buraya. En sağlı koş. Sağlı koş. Mageler göreceğim. Koş koş koş. Siktir et burayı koş.
Linkim var.
Bile des yok. İleri hazır. Vur.
Vur. Victor.
Oyna zaten. Evet.
Abi çok mu iyi oynuyorum ne ya?
Meleği çek. Meleği kessen. Dön arka meleği kes. Birliği de kes.
Lan çara gene yatsan kesecek. Ne oynamasından bahsediyorsun ya.
<laughs>
Eko hazır. Vur soluna. Yık hepsini ya.
Sonra buffer hazır. Atla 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 atla.
Atla at at at.
Tarayın buradan tarayın. Mage öldü yanlışlıkla amına koyayım.
Bak bekle.
Evet.
Dur on.